Türkiye'nin en büyük çağdaş sanat etkinliği unvanına sahip Contemporary İstanbul 5. yılını kutluyor. Etkinlikte toplam 420 sanatçının 2000 eseri yer alıyor. Ancak en büyük tartışmayı sahibinin 2,5 milyon dolar değer biçtiği Güneşe Açılan Kapılar adlı eser oldu. Eser fiyatı nedeniyle sanat dünyasını karıştırdı.
Bu tablonun değeri tam 2,5 milyon dolar. Yani tam 3 milyon 675 bin lira. Contemporary İstanbul'da sergilenen tablonun adı Güneşe Açılan Kapılar. Yaratıcısı ressam Ahmet Güneştekin. Tabloyu tam bir yılda yaptı. Fiyatını zorlukla belirlediğini söylüyor.
Bu tarz bir yapıt her an yapılabilecek bir yapıt değil. Yani 8-10 bin, 20 bin dolarlık bir yapıt değil bu. Benim zaten o tarz yapıtlarım var yani. 10 binden 100 bin dolara kadar bugün piyasada satılan yapıtlarım var. Ama böyle bir yapıt her an yapılabilecek bir şey değil. Bunun için de fiyat gerçekten belirlemek zor oldu. Çok zor oldu. Bütün ortak fikirler alındı. Benim güvendiğim, inandığım, danıştığım insanlardan ortalama bir fiyat bulundu ve fiyat değer biçildi.
Peki bir tablo 2,5 milyon dolar eder.
Adı çok az duyulmuş bir ressamın birdenbire ortaya çıkıp benim yapıtım işte milyon dolardır demesi uluslararası piyasada bir şey ifade etmez.
Çok genç bir sanatçının bir saniyede bunu demesi piyasaya anlamsızlık getirebilir ve piyasa güvenilmez hale gelebilir.
Contemporary İstanbul sergisi 28 Kasım'a kadar ziyarete açık. Hem 2,5 milyon dolarlık tablo hem de diğer 2000 eser Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı'nda ziyaretçilerini bekliyor.